Sayın Vural, vereceğim efendim, bir dakikanızı rica edebilir miyim? Yani çok
Ben sadece yerimden bir şey söylemek istiyorum.
yerinizden.
Sayın Başkan, Sayın Başbakan, 2002 yılında, yok efendim önemli değil.
Lütfen şeye basmanız lazım oradan sonra.
2002 yılında yolsuzluklardan bahsettiniz. Biz o dönemde koalisyon şartlarında hükümette bulunmuş bakanlar olarak 2002-2007 arasında bizim herhangi bir dokunulmazlığımız yok. Ve bugün burada o bakanların bir kısmı burada. 12 yıldır iktidardasınız. Eğer bununla ilgili bir hesabı sormamışsanız namertsiniz. Eğer sormamışsanız,
Lütfen. Lütfen.
eğer bakın kimse bizim şeref ve namusumuzla laf atamaz.
Bir dakika.
Dolayısıyla Sayın Başbakan ya da Sayın Başkan ya da o dönemde yolsuzluk ekonomisinden beslenenlerle birliktedirler ya da müfteridirler.
Ya bir dakika arkadaşlar. Ya, anlayacağım, bir dakika anlayalım.
O bakımdan bunu kayıtlara geçmesi açısından ifade ediyorum.
Peki. Peki. Peki, teşekkür ediyorum.
Sayın Başbakan'ın bu anonim bir şekilde suçlamalarına karşılık da sözlerine dikkat etmesini istirham ediyorum.
Peki.